Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dışarıdaki biberlerimizin boğaz vereceğiz onlara. Evet. Bazıları otlardan farklı türlü kurtulmak ister. Bizim yöntemimiz de biraz daha farklı. Hem çok kolay hem de çok avantajlı. Şimdi bu görmüş olduğunuz alan, gördüğünüz gibi buralar hep ottu. Otlar gömüldü. Biberlerse tertemiz dışarıya çıktı. Altta kalan otlar hem ferment olup gübreye dönüşecek hem de ot daha çıkmayacak. Burası artık temizlendi. Şimdi şu otları bir hesap edersek, şuradaki, bakın burası şu anda biberler ottan gözükmüyor. Fakat biraz sonra buralar gibi olacaklar. Tertemiz. Ve o otların hiçbirini yolmadan, sökmeden toprağın altına bırakarak toprakta inanılmaz bir gübre etkisi yapacak. Ve hem bitkilerimizi besleyeceğiz hem de otlardan kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Bu uygulamayı aynı zamanda serada da yapıyoruz. Bakın serada da gördüğünüz gibi otlar hiç diplerinde yok. Bu biberlerimiz de aynı şekilde. Ot esasen zararlı değildir. Ot kullanmasını bilirsek gübredir. Toprağa faydalıdır. Her ot bir mineral demektir. Tabi sadece şu köy göçüren hariç. Onun ne türlü faydası var bilmiyorum ama her türlü kurtulmak lazım bunlardan. Toprağa gömdüğünüzde 3-5 parçaya böldüğünüzde 3-5 parça halinde tekrardan yeşilleniyor. İşte gördüğünüz karpuzlar tertemiz, gördüğünüz gibi arka tarafta. Birazdan buralara tertemiz olacak. Ve bitkilerin bir anda meyvelerinin, sebzelerinin coştuğunu göreceğiz. Selamun Aleyküm arkadaşlar.